Resim çizen her izleyicimin bildiği gibi resim çizmeden önce yapılan bir ritüel vardır. Selam, ben Ümran. Videoma hoş geldiniz. Bugün kara kalemle gerçekçi bir portre çizmeyi deneyeceğiz. Videolarda genelde çok sorulduğu için öncesinde malzemelerimi gösteriyorum. Kara kalemlerim Lyra marka. E, boyarken de hangi kalemi, hangi gölgelendirme veya hangi çizim tekniği için kullandığımı da göstereceğim. Normal bildiğimiz bir uçlu kalem. Herhangi bir kalem olur. Ben Rotring kullanıyorum. Güzel oluyor çünkü rahat bir çizimi var. Onun dışında silgi, bir de hamur silgi. Öncelikle bir taslak atarak, aslında buna eskiz diyebiliriz. Eskiz atarak başladık. Çünkü yüzde neyin nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor çizmeye başlamadan önce. İlk hali elbette asla benzemeyecek normal çizime ama pes etmediğiniz takdirde bir şeylere benzemeye başlıyor. Ben bu yirmi bir senelik ömrümde hep e, kanka yanımda bir çizsene, nasıl çiziyorsun bir bakayım sorularını çok başarılı bir şekilde def etmiştim aslında. Neden başka insanların yanında çizmek istemediğimi resim çizen insanlar çok iyi bilir. Çünkü mesela şu anda on beş yirmi dakika oldu ben resim çizmeye başlayalı şu aşamada ve asla çizdiğim şeye benzemiyor. Şimdi yanında çizdiğiniz arkadaşlarınız size en fazla ne kadar izleyecek? on beş dakika. Sonra sıkılıp gidecekler ve sizi o çizdiğiniz resmin en kötü halini görecekler. Sonrasında işte bak aslında böyle olmuştu deyip göstermeniz lazım falan. İşte bu yeteneklerinizi sorgulama durumları falan oluyor genelde. Ben o yüzden hep çizdiğim şeyi en son aşamada gösteririm. Onun dışında böyle kaçarak çizerim, saklanarak falan. Ama dedim ki bu videoda göstereyim ne olacak. Genelde benim en zorlandığım aşama bu ilk e, uzuvları oturtma aşamasıdır. Yani özellikle benzetme aşaması diyebiliriz. Yani referans aldığınız resmi olabildiğince aynısını kağıda geçirmek. Bence gölgelendirmeden çok daha zor. Çünkü e, yüz bir bütün olduğu için her bir noktayı böyle detayla bakarak en ince ayrıntısına kadar çizmeniz gerekiyor. Bu da benim en uzun süren, e, yaptığım en uzun süren kısımlardan bir tanesi.
Şu anda resimde kaçıncı dakikadayız bilmiyorum. Herhalde bir yapmaya başlayalı kırk beş elli dakika olmuştur. Bakın aslında ne kadar az şey var şu anda kağıtta. Ama bir kere o yüzü oturttuğunuzda her şey böyle ip çorap söker gibi hemen kendiliğinden gelmeye başlıyor. O ilk bir saati atlatabilirsiniz. Yani ne kadar çirkin görünürse görünsün resminiz. Pes etmemeniz gerekiyor aslında. En önemli nokta resim çizerken bence bu. Çünkü elbette ilk çizdiğiniz zaman çirkin görünecek gözünüz. Ama siz onun üzerinde oynamalar yapmaya devam ettikçe, mesela yoruldunuz diyelim, bir on beş yirmi dakika ara verebilirsiniz. Yani sonuçta zaten başından kalkmadan çizemezsiniz ama kilit nokta burada pes etmemek. Bu çok çirkin oldu deyip resimden vazgeçmemek. Şimdi gölgelendirme yapmaya başladım. Gölgelendirmeyi önceki kuru boya videosunda da anlattığım gibi, e, sadece boya kullanmıyorum. Kara kalemi yine pamuklu çubuk yardımıyla işte koyu yerleri daha koyu ve daha yoğun bir şekilde boyayıp pamuklu çubukla dağıtıyorum. Dağıtmazsanız, yani ben o görüntüyü sevmiyorum. Bazıları da öyle ham bırakmayı seviyor. Ben yumuşak geçişler seviyorum. Kalem izi olabildiğince az olmasını seviyorum. O yüzden pamuklu çubukla dağıtmayı seçiyorum. Ama eğer siz mesela diyelim çizgi görmeyi seviyorsanız, ham görüntü seviyorsanız onu öyle de bırakabilirsiniz tabii. Gölgelendirmede verebileceğim belki de kendi adıma en önemli tavsiye şu. E, renkler arasında olabildiğince zıtlık yakalarsanız, açık yerler olabildiğince açık ve koyu yerler olabildiğince koyu olursa resminiz o kadar gerçekçi görünüyor. Yani çok gıpgri bir resim yaptığınız takdirde e, vücut uzuvları da, yani yüzdeki o organlarda ön plana çıkmıyor ve yaptığınız resim de gerçekçi olmuyor. İki boyutluymuş gibi görünüyor. Burada bir eskiz kağıdını aldım. E, bunu eminim ki pek çoğunuz biliyorsunuzdur ama resimde e, çizerken boyadığınız yerin üstüne elinizi koymanız yapabileceğiniz en büyük hatalardan birisi. Bunu bu konuda ağzı yanmış biri olarak söylüyorum. O yüzden mutlaka ya bir eskiz kağıdı ya da peçete kullanın çizerken. E, temiz çalışmak her zaman resminizin de daha iyi olmasını sağlar.
Saçlarda yine önceki videoda bahsettiğim gibi dalgalı olan yerlerin dalga kısımlarını açık ve onun dışında alt tarafta kalan, biraz daha gölgede kalan kısımları koyu yapıyorum. Tel tel yapıyorum. Bu kısmı çok önemli. Olabildiğince farklı tonda kalem kullanıyorum. H kullanıyorum. üç B kullanıyorum. dört B, beş B kullanıyorum. Ve e, zaten saç renk, rengimiz nasıl her bir tel birbiriyle aynı değilse ve gölgede farklı tonlarda görünüyorsa onu yakalamamız gerekiyor saçta da. Evet, resmim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz bu arada beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.